Size inanamıyorum. Yakalandınız. Ne yapıyorsunuz siz?
Onu.
Arabalarınızı ne yapıyorsunuz öyle? Ay inanmıyorum, bu çocuklar arabalarını kirletiyorlar. Eyvah Buğra, Nida. Nasıl oynayacaksınız onlarla öyle kirlenince? Nida sen ne yapıyorsun kızım? He? Ay her yer bembeyaz olmuş. Nida ne yapıyor öyle? Buğra bakabilir miyim sana da? Aa! Bakın Buğra ve Nida burada arabalarını hep kirletmişler. Size göstereyim şöyle. Buğracığım ay siz ne yaptınız? Arabalarınız ne hale gelmiş böyle? Bembeyaz olmuş. Kar mı yağdı arabalarınızın üstüne yoksa? He? Ne oldu arabalarınıza? Kar mı yağdı?
Evet.
Bakabilir miyim? Ay, nasıl temizleyeceğiz onları?
Suda.
Suda mı? <laughs> Tamam. O Nida ellerine bakayım. Kaldır bakayım bir havaya. Ne oldu elleriniz? Kirlendi. Ay Buğra ve Nida'nın elleri, arabaları her yer bembeyaz oldu. Biz artık şimdi arabalarımızla oynayamayacağız bu halde. Onları ne yapacağız? Şuna bakın çocuklar, ne hale gelmiş Buğra'nın arabası. Nida'nın itfaiyesi. <gasps> Nida sen arabalarını ne yaptın kızım? Gülüyor bak bak. Ay, ay onlar ne öyle? <laughs> Ellerine bak. Nasıl mutlu oldular. Ay, ay Buğra ile Nida'nın ellerine bakın ya. Siz ne yapıyorsunuz böyle? Buğra ellerine bir bakayım. Kaldır bakalım havaya. Ay şunlara bakın. Tekrar şöyle size yakından da göstereyim. Buğra ve Nida her yeri bembeyaz yapmışlar. Her yer, bütün elleri, arabaları bembeyaz olmuş. Onları bence temizlemeliyiz. Temizlemeyelim mi Nida? Nidoş, bana bakar mısın? Temizleyelim mi?
Evet.
Tamam. Bakalım bir daha bir şöyle hangi arabalar var burada?
Bak, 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 bak.
Bakayım. Aa, ay ay çırpınca da beyaz beyaz bir şeyler çıktı Nida'nın ellerinde. Gözüne kaçtı galiba. Bakabilir miyim? Nida gözüne mi kaçtı? Bir bakayım bakayım sana. Tam elini yüz gözüne sürme. Yüzünüz falan bembeyaz olmuş her yer. Arabalara bir bakayım.
Bak.
Aa, bu arabaları ben tanıyamıyorum şimdi. Bir yıkanınca bakalım hangi arabalar çıkacak. Bu beyaz karların içinden hangi arabalar çıkacak?
<laughs> Şimdi arabalarımızı biz o kovadan çıkartıyoruz. Ama Buğra hala kirletmeye devam ediyor. Arabalarımızı yıkayacağız, tertemiz olacağız. Ay Buğra sen neler döküyorsun o arabanın üstüne? Hala bembeyaz yapmaya devam ediyorsun. Babanız size yardıma geldi. Nida da oradan bir araba çıkardı. Buğra da dökmeye devam ediyor. Hadi bakalım yıkayalım mı arabalarımızı? Ay bunlar ne böyle ya?
Onu demiyorum ki. <laughs> Allah Allah.
Bütün arabaların üstü bembeyaz olmuş çocuklar bakın. Kar mı yağmış bunların üstüne? Bu ne beyazlık. Ben göremiyorum şimdi arabaları. Bir bakalım mı nasıl arabalar çıkacak? He? Bir bakalım mı? <laughs> Ellerinize bakabilir miyim? <laughs> Gördüm ellerinizi.
Hadi bu.
Hadi bakalım. Ay Nida orada ne var? Su. Hadi çıkarın o suyu buraya. Arabalarımızı şimdi yıkayalım. Bakalım bembeyaz arabaların içinden ne çıkacak? Sen elini mi soktun suya?
Hadi.
Hadi bakalım.
Hi.
Şimdi arabalarımızı yıkıyoruz.
Hadi.
Atın bakalım suyun içine arabaları. Heh.
Beni de açıyor.
Ne çıktı seninkinin içinden bakayım. Temizlenen arabaları bize bir gösterin. Temizlenen arabaları şunun üstüne dizelim mi?
Baba bu kadar açıyor.
Dur ben size temiz bir şey vereyim. Onun üstüne dizin arabaları. Heh, gelin bakalım bunun üstüne koyun. Hem kurusunlar arabalar. Temizlenen arabaları oraya koyun. Hadi bakalım.
Baba.
Arabaları hem yüzdürüyorlar hem temizliyor Buğra ile Nida.
Yup. Baba ne kadar?
Diziyor musun Nida sen de oraya? Kurusun hadi bakalım dizin. Atın iyice.
Aa, ellerim oldu.
Ellerin oldu. Hadi şöyle karıştıralım karıştıralım tertemiz olsun. Karıştırın karıştırın karıştırın. Heh, hadi bakalım temizleyelim arabalarımızı. Hop ay temizlenmiyor ne yapacağız? Parmaklarınızı sokun şöyle aralara. Tertemiz olsun. Heh. Çıkan arabaları şimdi oraya koyun kurusunlar. Kolum mu ıslandı? Tamam annem değiştiririz merak etme. Tamam annem.
Babayın arası.
Ver bakalım onu. Heh, onu çıkaralım üstüne.
Efendim?
Tamam, bu temiz oldu.
Aa, bakın. Bak hepsi. Bu oldu. Bu, bu hepsi oldu.
O da mı tertemiz oldu?
Bak bak.
Tamam.
Bak bak.
Buğra da şimdi kırmızı bir araba yıkıyor. Ama artık tekrar öyle beyaz yapma arabanı Nidacığım. Hadi bakalım koy. Bakın babası da iyice yıkıyor, yardım ediyor Buğra ile Nida'yla. Çünkü arabalarını çok kirletmişler. Hı, koy bakalım. Kaldı mı başka içinde?
Güzel.
Ama Nida artık elini oraya sürme. <laughs>
Evet yok.
Başka araba kaldı mı?
Bir de.
Bitti mi? Kalmış mı? Ha? Bir tane daha çıkardı Buğra. Ne kadar çok araba varmış meğerse. Tamam, şimdi bir temizlenen arabalarımıza bakalım mı neler çıkmış. Bakın çocuklar, size Buğra ve Nida'nın temizlediği arabaları göstereyim.
Ben ellerimi temizliyorum.
Böyle beyaz bir araba, yeşil bir
Hadi.
Şimdi kaldıralım.
araba, itfaiye, böyle bir tır çıkmış.
Tamam. Koy buraya.
Buğra bu arabaya bu ip diyor, bu ip çıkmış. Böyle bir araba,
Git.
kamyonet, çöp kamyonu.
Hayır, bunlar benim.
Bu ne peki Buğracığım?
O da küçük bir kamyonet.
Küçük bir kamyonet peki.
Bunlar da jip.
Bunlar da jipler. Bakın bunlar da Buğra'nın jip.
Hep jip. Hep jip.
Hepsi jip, görüyor musunuz? Bir de şöyle bakayım.
Anne bak.
Heh, Nida da oraya o arabaları sıralamış. Çok güzel sıralamış. Şimdi biz bunları kaldıralım artık kurusun, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel temizlediniz. Teşekkür ederim. Hadi bakalım bir bay bay yapalım arkadaşlarımız.
Bye bye.
Bay bay çocuklar. Biz bugün üzerine kar yağan arabalarımızı temizledik. Hoşça kalın.